Hepinize merhaba arkadaşlar. Amelia's Cafe'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, şu kızı hani yemeği falan istedik. Oralara kadar geçtim ben. Kaldığımız yerden devam edeceğim. Kapıyı açmalıyız. Evet, onu araya basacağım. İngilizce yapmışlar bu sefer. Bilmiyorum neden İngilizce. Az önce yani geçen bölüm Türkçeydi. Tamam tamam, anladık anladık. İsmiyle çağırdık gelmedi falan. Evet, ben bu oyunu oynamıştım işte diyorum size. İşte her şey buradan sonra başlıyor. Posteri yırtmalıyız. Evet, yırt posteri yırt. Tamam. Geçen bölüm telefondan oynuyorum. Şimdi bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Neden geçen bölüm telefondan oynadıysam ya. Neyse, kapı varmış. Kapıda kan varmış. Açacağız kapımızı. Evet, ışıklar kapandı. Göremedik, bir şeyler oldu. Evet, her neyse devam edelim. Burada öyle saçma sapan yazılar var. Evet. Bu arada benim bilgisayarım bozuk aslında, o yüzden oynamadım. Yani ben şu anda kuzenlerimdeyim. Kuzenlerimden Roblox var. Orada oynadım. Şu an yani oynuyorum. Sonuç olarak ne yapacağız şimdi? Yani ne yapacağımızı biliyorum. Şunu alsak mı acaba? Hangisini alsam ki? Daha doğrusu ne yapsam? Evet diyeceğim. Ay, sonuç olarak bir şey oldu. Bunu tutarak karşıya mı geçeceğim yani sonuç olarak? Çok kısa, evet. Şimdi ne yapacağım? Kitle. Kıralım var orayı. Evet, kırdık. Tamam, başka ne yapacağız? Aç hadi. Aç hadi. Bir dakika açayım. Kendime aç hadi diyorum ya mal gibi. Ah, orada ne var acaba bilmiyorum. Aldık. Sonuç olarak buradan geçmemiz gerekiyor sanırım. Evet, buradan kan falan var gene. Iy, iğrenç. Neyse, kübe dokunup onu taşıyacağız galiba. Dokunayım. Aa, temizledik. Temizledik. Tamam. Bayağı bir süredir oynamadığım için unutmuşum yani, normal bence. Evet, geldik. Küpü götürdüm. Şimdi sıra bunda. Tamam. Hadi gidelim artık. Küpleri sana nereye getirmişim ben? Aa, Emilia geliyor. Yandık işte. Saklan.
Girdi. Aynen. Aha, fırını yaktı. Oh tamam, neyse gitti ya. Gene kimi pişiriyorsun Emilia ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Aldım. Çıkalım. Neyse gidelim gidelim hadi. Gidiyoruz. Her neyse boş verin, gideceğiz artık. Yürüyoruz evet. O Emilia'nın yanına geldik. Evet her neyse. Ne yapacağız? Şu kafasına vurduk. Evet. Ha, bir şey olmadı la diyoruz. Onun ölmesi gerekiyor normal şartlarda ama bir şey olmadı. Evet. <coughs> Evet sonuç olarak niye falan filan soru soruyoruz burada. Neredeyse sonuna geldik arkadaşlar burada oyunun. Hızlıca geç geç geç. Tamam. Şimdi kaçacağız. Dedi ki 30 saniyem var. Eğer benden saklanabilirsen seni öldürmeyeceğim dedi. Bakalım ne yapacağız. Saklanacağız gene. 30 saniyemizin 15 saniyesi gitti bile. Ne yapacağımızı da hiçbir fikrim var tabi. Şuradan gireceğiz. Yoksa başka nereye saklanalım arkadaşlar yani. Kafe içinde bizi kesin bulur. Bakın burada da gösteriyor sarı olan yerler. 4 saniyem kaldı. Tamam. Girdim, sıkıntı yok. Güvendeyim yani. Yaşıyorum. Umarım bulamaz. Ki bulamayacak zaten. Gir hadi. Evet. Hadi girsene be. Aa, girdi, evet çıktı. Çıktı. Tamam, özgürüz artık. Gideceğiz. Tam bulamadı bizi, çok beyinsiz ya. Aklına gelmedi şunların arkasına bakmak. Ben olsam bakacağım ilk yer bizim saklandığımız yer olurdu bu arada. Ciddi diyorum. Ama Emily pardon hiçbir şey yapmadı. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de çıkacağız artık yani, yeter. Neyse önce onun bir yanına gideyim de. Ne olur ne olur olmaz. O nerede lan? Evet. Nerede olduğunu bilmiyorum ama böyle bir gideceğim duvarın üstüne. Evet burada bir düğme vardı. Bu düğmeye basınca her şeyin bitmesi gerekiyor en son. <laughs> Düğme dedim de anahtar şeymiş.
Demiştim. Oyun bitiyor burada. Zaten bir önceki oyunda da öbür sonu denemiştik. Evet, bitti. Bu şekilde bitti. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videocuğumda görüşürüz. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyoruz. Bye.